Merhaba dostlar, bugün size eforbiyalarıma nasıl baktığımı anlatmak ve saksı değişimi yapmak istiyorum. Özellikle bu obesanın saksı değişimini gerçekleştirmek istiyorum. Öncelikle benim çok fazla eforbiam yok. Hani birkaç tane daha çıkar belki çiçekliklerde. Çünkü ben sadece seçerek alıyorum. Yani istediğim eforbiyaları alıyorum. Bu trigonalar vesaire onlar bende yok dostlar. Onlar biliyorsunuz Ege'de zaten ağaç boyutlarında, hani birçok yerde çok kolaylıkla büyüyen türler. Bahçem olmadığı için de çok büyüyen ya da çok dallanan, budaklanan eforbiyaları çok fazla temin etmiyorum. Eforbiyalar içerisinde belki en çok sevdiğim mililer. Özellikle böyle yerli mililer de çok güzel oluyor. Bunlar zamanında böyle minik seralardan, hani malum marketlerde bile satılıyor. Temin ettiğim mililerim sadece iki tane var. Bir sarı bir kırmızı, başka yok. Ama imkanım olsa gerçekten böyle bir mili köşesi yapmak isterdim. Çok seviyorum çünkü. Aslında eforbiyalar sütleğen ailesinden, hani bazıları dikenli, böyle deli gibi dikenleri var biliyorsunuz. Bazıları dikensiz. Bunlar iki tür fakat hepsi sukulent ailesinden. Aslında onlar birer kaktüs değil. Hani kaktüs görünümlü olsa da özellikle bu iki türümü video olarak çekmiştim dostlar. Tür tanıtımları ve isimleri bölümünden, oynatma listesinden bakarsanız zaten resimlerinden görürsünüz. Çok da sevimliler. Mesela bu dikensiz, hiç dikeni yok. Hani dikenli gibi görünse de. Ama bunun böyle deli gibi dikenleri var. Bu ahtapotlarım da tam çiçeklenme dönemi. Size zaten videosunu çekeceğim, çiçekleri açsın. Eforbiyaların böyle minicik minicik sarı sarı çiçekleri oluyor dostlar. Obesa'da bakın aslında ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama bakın üstten minicik minicik tomurcuklar gelecek. Orada öbek şeklinde çok küçük sarı çiçekler açacak. Çiçekleri de güzel, sevimli, seviyorum. Ama dediğim gibi çok fazla tür yok bende. Eforbiyaların bakımları benim için çok kolay arkadaşlar. Çünkü ben Ege'de yaz kış terasta bakıyorum. Zaten birçok teras videomda da görüyorsunuzdur mutlaka. Hepsi bir yerde. Hani mesela bu işte öğlene kadar güneşte. Bakın bu ahtapotumun biri tüm gün güneşte bu. Artık kıpkırmızı olmuş. Bu öğlene kadar güneşte. Genel anlamda hani nereyi severlerse oraya konumlandırıyorum. Çünkü eforbiyaların çok yer değişimi sevdiğini düşünmüyorum. Çok fazla yerlerini değiştirirseniz bir mutsuzlaşıyor dostlar. Hani nereye alıştıysa onu orada bırakmak en doğrusu. Ben tabii ki yaz kış dışarıda bakıyorum ama suya dayanıklı türler değiller dostlar. Benimkiler alıştı. Hani mililerim de biliyorsunuz -7'lerde dışarıdaydı. Fakat benim terasımın konumu çok önemli. Bu taşlar ısınıyor. Kışın bile güneş alıyor biliyorsunuz. Ve bu ısı Aşırı soğukları tabii ki geçirmiyor. Bir de biliyorsunuz çiçekliklerim genelde hep bu şekilde ahşap. Ahşap da biliyorsunuz soğukları çok fazla geçirmiyor. Bu yüzden bir de alıştıkları için de, çünkü İzmir'de de yaz kış dışarıda bakıyordum. Ben hepsini İzmir'den getirdim, büyüttüm zaten. Bu yüzden benimkiler dayanıyor. Hiçbir koruma ya da önlem almıyorum. Fakat sıfırın altına düştüğünde korumanız gerek. İçeri dışarı değil de üzerlerini örterek, hani zirai don örtüleri ya da işte poşetlerle, kartonlarla korumaya alarak onların kışı geçirmesini sağlarsınız. Ben şanslı iklimdeyim. Bu yüzden hiçbir koruma yapmıyorum. Mesela bakın şurada da şöyle geçeceğim bir saniye. Burada da euphorbialarım var. Aslında kaktüslerle, bu kocaman dev kaktüsümle, sokak kaktüsümle beraber yaşıyor. Çok da mutlu. Minicik bir daldı. Küçücüktü bu. Böyle kendi kendine büyüdü. Hiç de ilgilenmedim aslında. Böyle dallandı. Kendi kendine büyüyor dostlar. Çok fazla euphorbialarla uğraşmamanız gerekiyor. Yani nedir? Yılda bir kere saksı değişimi yapıyorum genelde. Gerek duymuyorsa hiç yapmıyorum. Özellikle bahar, ilkbahar, yaz, sonbahar mutlaka toprağı kurudukça bol suluyorum. Toprağı kurumamışsa, yani böyle takır takır olmamışsa su vermiyorum. Kışın da dostlar biliyorsunuz yağmurda teras turu videomda bahsetmiştim. Ben kaktüslerime de sukulentlerime de ihtiyaç oldukça su veriyorum. Yani bu nedir? Ayda bir olur, 15 günde bir olur. Yine euphorbialarıma da aynı şekilde veriyorum. Aslında sukulentlerle kaktüsler arası bir durumda bakıyorum onlara. Ve ben böyle keserek üretim yapmıyorum. Şekilleri bozuluyor, çok sütleri akıyor ve o sütlere çok dikkat etmek gerekiyor. Temas etmemesi lazım dostlar. Çünkü zehirli, gözlere ve ellere gerçekten çok ciddi tahriş verip yapabiliyor. Bu yüzden dikkat etmemiz gerek. Ama yavru çıkarmasını beklemek en doğrusu. Kendisi zaten dipten ya da yanlardan türüne göre yavru veriyor. Burada şurada olduğu gibi mesela. Küçücüktü, inanın kocaman her yerden yavruladı. Milileri bir dalını keserek böyle bir hafta 10 gün bekleterek, iyice yarısının kurumasını bekleterek kuru toprağa diktiğinizde hemen kökleniyor. Ben bir sürü buradan dallar aldım. Hani eşe dosta verdim vesaire. Hepsi de tuttu. Çok kolay. Üretimi çok kolay. Sadece sütü aktığı için hani normal sukulentleri aynı anda bile dikebiliyorum ama euphorbialarda dostlar mutlaka bekletiyorum. İyice kurumasını bekletiyorum. Şu güzelliğe bakın.
Matkabımız da çalıştı. Ama videoyu bozmayacağım. Şimdi o zaman bu obesamızın saksı değişimini yapalım dostlar. Çok güzel. Minicik 5,5'luk saksı da almıştım arkadaşlar bunu ben. Ve böyle bunun içinde 2 yıldır duruyor. İşte bu kadar büyüdü ama çok küçüktü geldiğinde gerçekten. Çok ciddi kök yapmıyor. Bakın ancak bu kadar kök yapmış. Güneşi güzel alırsa böyle desenleri ve şekilleri güzel oluyor. Ama hiç güneş göstermezseniz nedir işte çok az güneş görürse çok yeşil kalıyor ve boyuna uzuyor. O zaman şekli bozuluyor. En güzeli sabahtan öğlene kadar güneş alması. Benim bu obesam çiçekliğimde sabahtan öğlene kadar çok güzel güneş alıyor dostlar. Tüm gün yakıcı güneşten hoşlanmıyor. Euphorbiaların hepsi öyle aslında. Dediğim gibi bir kısmı güneşte duruyor, bir kısmı hani gölgede duruyor ama benimkilerin siz onu kendiniz bakacaksınız. O türün özelliğini keşfedeceksiniz. Hep söylüyorum aslında. Hepimizin iklimi, konumu, yerleri bambaşka ve farklı. Bu yüzden hepimiz kendimize göre davranacağız. Yani benimki 6 saat güneş yetiyor benim atıyorum obesamda. Ama sizinki belki 3 saat güneş yetecek veya belki 7 saat güneşe ihtiyacı olacak. Bunu siz gözlemleyeceksiniz. Ama hiç güneşsiz büyütürseniz, 1-2 saatlik güneşle büyütürseniz böyle topalacık, böyle çok güzel formlu olmaz asla dostlar. Çünkü euphorbialar, özellikle mililer tüm gün güneş seviyor. Onlar tüm gün güneşte mesela. Ama daha kaktüs görünümlü olanlar, biraz budama yapayım. Daha kaktüs görünümlü olanlar öğlene kadar güneş görüyor. Aslında temelde en az güneş gören yine 6 saat güneş görüyor dostlar. Euphorbialar yakıcı güneşten hoşlanmıyor ama çok fazla gölgeden de hoşlanmıyorlar. Yeterli güneşi almalılar. Siz onu tespit edeceksiniz. Bakımları çok kolay. Sadece birazcık kendi hallerine bırakılmak istiyorlar. Çok uğraşılmak istemiyorlar. Çünkü mantara çok yatkınlar dostlar. Düzenli mantar ilaçlaması yapıyorum zaten. Böylece çok ortalı olmadı ama artık değiştirmeyeceğim. Böylece dostlar saksısını da değiştirdik. Çok kolay euphorbialar. Ben çok kolay bakıyorum dediğim gibi. Siz de birkaç tane türünüz varsa onları belirli yerlere konumlandırarak gözlemleyebilirsiniz. Hiç güneşsiz olmaz. Çok yakıcı güneşte de olmaz. Onlara bir ara kıvam vereceksiniz. Bir sorunuz olursa mutlaka unuttuğum şeyler var. Yorumlarda sorarsanız eğer mutlaka cevaplarım dostlar. Hepinize sevgiler.